Lina. Merhaba. Biz ne aldık? Biz ne aldık? Kulaklık aldık. Mısır aldık. Başka da bir şey almadık. Meydana tur atmaya geldik. Hava biraz soğuk. Kulaklarımız soğumasın. İçimiz ısınsın. Değil mi Lina? Selam vermeyecek misin? Selam ver. Oldu mu böyle? Küstün mü sen bana? Ha? Yoksa kulakların duymuyor. <laughs> Selam vermeyecek misin? Ha? Ha? Aa, selam vermiyormuş. Aferin sana. Bunu alayım mı? Bunu çıkarayım mı? Allah. Ay, ay, ay. Takalım. Hazır almışken kulakları üşümesin. Tamam, hadi. Hadi gidelim. Burası Bağcılar Meydan. Çok kalabalık. Hafta sonu. Birazcık alışveriş yaptık Lina Hanım'a. Gezdirelim dedik. Evde sıkılıyor malum. Kardeşi var. Annesi çıkaramıyor. Bari halası yapsın, değil mi Lina? Lina da hiç konuşmuyor bugün. Lina bir selam verseydin. Kulaklığından bir ses çıkar bakayım. Heh, alayım. <laughs> İkisini birlikte yapamıyor musun? Aa, diğeri de çalışıyor mu bakalım. <laughs> Çok komikmiş ya. Al. Al mısırını. Heh, hadi. Aa, bak Lina senin bebek arabandan. Değil mi? Evet, bu da bizim arabamızdan. Bu ne? Meyve sepeti. Aa, bunu alalım. Pazarcılık oynarız, marketçilik oynarız. Ne varmış? Üzüm var, içecek var. Bir sürü şey var. Çok güzelmiş. Ne kadar ki yazmıyor bu. Bunda da meyveler var. Ha, kabak çanta da var. Lina'nın da evet.
Var, biber de var, muz da var.
Lina'nın da çantası burada. İçinde ne varmış? Lina'nın çantasının içinde.
Şapka.
Senin çantanın içinde çantadan ne çıktı? <laughs> Kokoş seni. Anam kız, senin bir sürü paran varmış ya. Sen niye mısırın parasını ödemedin?
Hala baksana.
Bakayım. O ne?
Dondurma.
Dondurmacı. Bakayım. Şeker, dondurma.
Bak mavisi ya var.
Kaş. Hı?
Ha, bu erkek satıyor. Bu da kız satıyor. Sen busun. Bu Lina. Değil mi? Gel. Alacağız bir tanesini. Sen konuşmadığın için bugün almayacağım. Tamam. Ben de sana küseyim, böyle uzaktan gideyim. Tamam mı? Küstüm ben de Lina'ya. Küseyim mi sana? Ha? Bu tarafa gel.
Duymuyorum ki.
<laughs> Duymuyor musun? Duymuyormuş. Demek ki kulaklık bayağı kaliteli. Ama bunu çok istiyordu uzun zamandır. Çok da tatlıymış. Kafamız da çiçeklenmiş. Değil mi Linoş? Nereye gideceğiz şimdi?
Eve.
Tamam, gidelim. Hava da soğuk zaten. Bu kadar yeter. Bağcılar Meydanı da azıcık göstereyim. Şöyle. Bari bay bay de de gidelim. Ay zahmet oldu Kokoş. Çantan nerede? Gördü. Tamam, bende dursun. Görüşmek üzere. Bye.